Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yufkalı kadayıf sarma tarifini paylaşacağım. Malzemeler: 250 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 500 gram taze kadayıf, 1 kase fındık, baklavalık yufka. Şerbeti için 3,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, 1 ince dilim limon. Hem çok pratik hem çok lezzetli ve çıtır çıtır olan bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, zile basarak da bildirimleri açmayı unutmayınız. İlk olarak şerbetimizi hazırlayalım. 3,5 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ve 1 ince dilim limonu uygun bir tencereye alarak ocağın altını açalım. Kaynamaya başlayınca 35-40 dakika daha kaynatalım. Görmüş olduğunuz gibi şerbet kıvamını aldıysa ocağın altını kapatarak soğumaya bırakalım. Uygun bir tavaya 250 gram tereyağını alarak eritelim. Tereyağın üzerinde oluşan beyaz köpükleri kesinlikle kullanmayalım. Köpükleri temizledikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağını üzerine ilave edelim. Daha sonra kadayıfları ayırarak küçük parçalar halinde bölelim. Didiklemiş olduğumuz kadayıfların üzerine erittiğimiz tereyağını alalım. Her yerine tereyağı gelecek şekilde güzelce karıştıralım. Baklavalık yufkanın içerisinden 2 adet çıkartalım. Kalan yufkanın kurumaması için üzerini temiz bir bez ile örtelim. Yufkanın arasını açarak tek kat yufkayı serelim. Üzerine tereyağını gezdirip fırça yardımı ile sürelim. İkinci yufkayı da üzerine alalım. Yine aynı şekilde üzerine tereyağını sürelim. Daha sonra yufkanın üzerine kadayıfları ince bir şekilde yerleştirelim. Uç kısmında 4 parmak boşluk bırakalım. Tatlının içerisine fındık, ceviz veya antep fıstığı kullanabilirsiniz. Dilediğiniz miktarda fındığı serptikten sonra orta sıklıkta olacak şekilde sarmaya başlayalım. Sarma işlemi bitince 2 parmak eninde keselim.
Kestiğimiz yufkalı kadayıf sarmalarını borcam veya fırın tepsisine yerleştirelim. Kadayıflar bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Uç kısmının daha iyi yapışması için tereyağı kullanabilirsiniz. Hepsini aynı boyda kesmek isterseniz ilk kestiğinizi ölçmek için kullanabilirsiniz. Üzerine bir şey sürmeden 160 dereceye ayarladığımız fırında 15 dakika pişirelim. 15 dakikanın ardından 180 dereceye yükseltelim. Alt ve üst kısmı nar gibi olana dek pişirelim. Fırından çıktıktan 10 dakika sonra üzerine ılık şerbeti gezdirelim. Tatlımızı ara ara ters düz ederek diğer tarafını da şerbetle bekletelim. Servis yapmadan önce 2-3 saat kadar dinlendirelim. Tatlınızın üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dilerseniz tatlınızı dondurma veya kaymakla da servis yapabilirsiniz. Hem çok pratik hem çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için zile basarak bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.